Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedinil emin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Üç aylar takva ayıdır. Gelin kardeşlerim, bu üç aylarımızı takva ayı kılalım. Allah'tan gereği gibi korkmaya çalışalım bu üç aylarımızda. Allah'ın emir ve yasaklarını yerine getirelim. Tabii ki takvayı bize getirecek en önemli husus Rabbimiz için oruç tutmaktır. Geliniz üç aylarımızda, Recep ve Şaban ayımızda oruç tutalım. Nafile oruçlarımızı fazlalaştıralım. Nafile oruçlar bizlere takvayı getiren en önemli hususlardırlar. Nafile oruçlar bizleri günahlardan muhafaza edecek kalkanlardırlar. Ki Peygamber aleyhissalatü vesselam hadis-i şeriflerinde bizlere şöyle ferman etmektedir. As-siyamu cunnetun. Oruç bir kalkandır. Oruç insanı günahlardan muhafaza eden, koruyan bir kalkandır. Günahlardan korunmak için o günahlar ki hem dünyamıza zarar veren hem de ahiretimize Allah muhafaza eylesin zarar veren o günahlarımızdan kurtulmak, halas olmak için oruç tutmamız gerekir kardeşlerim. Nafile oruçlarımızı çoğaltmamız lazım. Özellikle pazartesi, perşembe günlerinde bu üç aylar içinde, Recep ve Şaban ayları içinde oruçlarımızı tutma gayreti içine girmemiz lazım. Çünkü Peygamber aleyhissalatu vesselam hadis-i şeriflerinde bizlere şöyle buyurmaktadır. Tu'radul a'malu yevmel ithneyni vel hamis. Pazartesi ve perşembe günleri ameller Allah'a sunulur. Fe uhibbu en yu'rada ameli ve ene saimun. Benim amelim Allah'a sunulduğu zaman oruçlu olmayı isterim. Oruçlu bir şekilde amellerimin Allah'a sunulmasını severim. Geliniz kardeşlerim, bu aylarımızda bolca oruç tutalım. Çünkü oruç insanı günahlardan korur. İnsanla cehennem ateşi arasına girer. Nasıl ki Peygamber aleyhissalatü vesselam hadis-i şeriflerinde şöyle buyururlar. Men sâme yevmen fî sebîlillâhi. Kim Allah yolunda bir gün oruç tutarsa cealallahu beynehu ve beynen nâri handakan. Allah onunla ateş arasına bir hendek bırakır. Kema beynes semai vel erdi. Nasıl ki gökler ve yerler arası uzaklıkta, gökler yerlerden nasıl ki uzaklarsa aynı şekilde Allah rızası için oruç tutan, Allah'ın yolunda oruç tutan kişilere Allahu Teala onlarla ateş arasına gökler ve yer arası uzaklıkta o oruç tutan kişileri ateşten uzak tutar kardeşlerim. Gelin üç aylarımız oruç ayları kılalım, takva ayı kılalım. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.